Selam. Bayağıdır vlog çekmiyorum, özlemişim. Şimdi bayramın ikinci günü bu arada. Herkese iyi bayramlar dilerim. Umarım sevdiklerinizle güzel bayramlar geçiriyorsunuzdur. Daha nicelerini diliyorum size. Diliyorum. Şimdi ben branş çözerek güne başlayacağım. Şöyle çok uzatmayayım. Türkçe, matematik, geometri ve fen sosyal var. Ee, devam edelim, sonra konuşuruz yine. Şimdi üç D'nin denemelerini bitirdim. Türkçe, matematik, T Y T. Böyle birinci denemelerini yeni aldığım için hani çok zor değildi. Şöyle içini göstereyim. Zaten birçoğunuz biliyordur yani. Gayet iyi bir yayın. Kolaydı ama ilk denemeleri. Şöyle şeyler var işte, konular yazıyor. Bilgi sarmalında da böyle. O konuların yazması çok iyi. A Y T matematikte de daha başlamadım işte. Bugün çözmeyi düşünüyorum. Sonra Krallar Karması'nın T Y T denemelerini aldım. Bu zaten Allah'ın emri gibi. Bir de geometri böyle tekrar analiz yapa yapa ilerlerim diye. Çünkü geometriyi bayağıdır aksatıyorum. Böyle deneme aldım. T Y T, A Y T var içinde. Bu şekilde. Y K S günlüğümün son vlog bu olacak sanırım. Bu ya bu. Artık ne Y K S elli gün kaldı. Sinirlerim bozuluyor Y K S deyince gerçekten. Şimdi e, zaten vlog çekmiyordun diyenler de olabilir. <laughs> Ya da sen kimsin falan. Şey, e, normalde vlog çekecek miydim?
Ya aslında ben normalde vlog çekmeyecektim arkadaşlar. Böyle devam edecekti. Sonra Y K S açıklandıktan sonra da YouTube'a kaldığım yerden devam edecektim işte. Ee, aslında YouTube'u da bunun için açmamıştım. Mezun olup üniversiteye giderim, üniversitede güzel güzel vloglar çekerim falan diye kendi hayatımı anı kalsın diye şey yapmak amaçlı. Bir de YouTube'a girmeyi çok istiyordum falan. Ondan dolayı bu yüzden açmıştım. Hiç böyle Y K S vlogları falan çekmeyi düşünmemiştim. Sonra Y K S vlogları çekince çok hoşuma gitti falan, böyle devam ettim. Sonra sınav elli gün kaldı falan böyle. Sonra bende bir iştahsızlık. Zaten Ramazan ayım çok kötü geçti. Yani çok kötü demeyeyim. Kötü geçti. <laughs> ee, planladığım gibi olmadı diyeyim. Sınava çok az bir zaman kaldığı için, yani önemli olduğu için. E, uyku düzenim çok fazla yerle bir oldu falan fistan. Böyle berduş gibi ortalıkta gezdim yani. O yüzden e, şu son kırk beş yani çok az zaman kaldı. O yüzden hani böyle daha çok deneme ağırlıklı gideceğim. Artık denemeler üzerinden bir şeyler yapacağım. M E B kitaplarıdır vesaire. O yüzden e, vlog da çekem, çekmem zaten artık. Bu son vlogum. Son Y K S vlogum. Geçen senelerde de çok son demiştim. Ama bu son olacak. Yoksa da çekmem zaten başka. Allah ne ver. Hakkımızda hayırlısı. Ay şu an korktum. Neyse. Ne dediğimi de anlamıyoruz. Muhtemelen. Konuşamıyorum çünkü. Neyse. Ee, işte çalışmaya devam. Bayramın ikinci günü bu arada. Niye çalışıyorsun diye şey yapanlar olabilir de zaten normalde çalışmıyordum <laughs> Ramazan'da. Boşluk bulduğumda direkt çalışayım dedim yani. Evde durup boş durup ne yapacaksam. Yüzüme bakın ya. Her tarafımda bir şey çıktı. Y K S bizi yaşlandırdı, anlıyor musunuz? üç yıldır Y K S çalışıyorum yani. Hayatımın üç yılını verdim artık olsun ve gideyim bir şeyler olsun, meslek adım, adımın, meslek yolunda bir adım atayım falan. Bu şekilde branşlara devam edeyim.
Deli misin abla?
Bunu merak edenler için şöyle içini göstereyim de ben bayağı beğendim çünkü. Evet, şimdi bugün beş Mayıs ve e, vlogun sonunu çekmek için çekiyorum şu an. Çünkü vlogun sonunu çekmemişim. Aslında dünü de pek fazla çekemedim. Çünkü dün evimizde küçük bir bayram merasimi yaşandı. E, misafir geldi falan böyle. Neyse bugün de e, sabah T Y T denemesine gittim. Bu arada dün şöyle bir şey oldu. Babam dedi ki bana, e, babamla annem yani Etüt'e gitmemin daha doğru olacağını düşündüler son kırk günde. Çünkü işte annem erken kalkmamamdan şikayetçi biraz. E, babam da dedi ki orada soru çözümler senin için iyi olur falan diye şey yaptı. Ben de dedim ki neden olmasın, gideyim bir deneyeyim. Sonra gittim ve ikna edildim. Bu asla şaşmaz. İşte sabah deneme, öğleden sonra etüt, konu çalışırım diye düşündüm. Akşam da yine branş deneme çözerek ilerlerim dedim. E zaten akşamları soru çözümü oluyormuş falan. Zaten etüt şeyini siz de biliyorsunuzdur. Yani son kırk gün e, iştahsızlığımın da, derste olan iştahsızlığımın da etkisiyle böyle bir karara bağlandı. Umarım pişman olmam ya. Olmam herhalde. Bir eksi bir etkisinin olacağını düşünmüyorum. Son kırk günde de sosyalleşemeyeceğimi düşünerek etütte. Ben çok ben böyle çok etüte gidip sosyalleş... Neyse ben kendimi yermeyeyim şu an. Evet, o yüzden <laughs> etüte e, başlıyorum sanırım. Evet, bugün başlamış bulunmaktayım. Yanlışlıkla başladım birden. kırk gün sonra güzel bir şekilde görüşeceğimizi düşünüyorum. Umarım hepimizin yüzü güler. Yani bir şekilde e, güzel atlatırız. Ha şöyle de bir durum var. Oldu ki olmadı demek istemiyorum ama hayat bu yani, bilmiyorum. Bazen gerçekten e, verdiğimiz kadarını alamıyoruz falan böyle. Yani çok yaşadığımız şeyler bunlar. Cümlemi tamamlayamadım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.